Boynu bükük gezen benim, gönül aşkı çeken benim. Ağlar duran gönül yarim, ne haldeyim, ne haldeyim. Ağlaya ağlaya gözyaşı kalmadı ki bak gözümde. Sızlaya sızlaya yara yara kalmadı ki bende. Bu dünyanın kahrını çeken bilir, çeken bilir. Bu dünyanın cefasını çeken bilir, çeken bilir. Gel vazgeç gel bu sevdadan, gel vazgeç gel bu dünyadan. Gel de sen yönel Rabbine, gel sen de gel dön Rabbine.